Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte bu esasda Karanlık Lord Spike, Spike aldım. Şimdi onun oynayışını geçeceğiz. Ben normalde kaydı açtım diye biliyordum. Meğersem kaydı açmayı unutmuşum. İki maç attım. Bir savaş topunda attım. Bir savaş topunda attım bakın. Bir de hesaplaşmada attım. Kaydı almamışım. Biraz üzüldüm ama. Neyse şimdi e, o zaman <laughs> tekrardan çekeceğiz mecburen. Evet. İlk bir hesaplaşmada oynayacağım. Bu arada videoda ses kayması olabilir çünkü bu geçen attığım videoda ses kayması olmuş. Bu videoda da olabilir. Onu düzelteceğim. Evet. Adı işgalci Spike'lık bir harita mı desem bilmiyorum. Çok bol ve şeyli olur bu genellikle. Ama şu an biraz kupamız da düşük olduğu için ee, şey öyle karakterler yok. Squeak'ı ben alayım. Ben aldım aldım. Aldım. Evet al. Rosa varmış. Aman aman. Rosa sen bana gelme. Ben biraz yakınlaşmayayım oraya. Şimdi şuraya. Bakalım şurada Rosa var. Neyse tamam okey, orada Rosa var. Ben biraz canım bir dolsun. Balıkta El Primo var. Yani böyle, böyle güçlü karakterler var ya. Aha, Jacky ile kavga ediyorlar. Ben şuraya ulti attım mı? Tamam. Şimdi şunu da Jacky'yi almaya çalışsam. Jacky kaçtı ya. Aha buradaymış. Oğlum canlı olmuş. Hayır. Son bir hamle. Yani. Evet. Ee, şimdi hesaplaşmaya kaldık. Kimle kaldım bilmiyorum. Pearl'le kalmışım. Biraz yükü var. Ama ben yendim. Evet.
Şu an yani görevler de bitti. Baya ben uzun zamandır görev de yapmadım. Destansı bir şey çıkmıyor. Burada evet üç kalem varmış. Hadi üç açmışsınız. Şimdi açacağız. Bir şey çıkmadı. Şimdi bir de savaş topunda deneyelim. Ha, bu arada arkadaşlar istediğiniz videolar varsa e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben onları çekerim yani. Benim için hiç sıkıntı yok. Çünkü içerik bulamıyorum. Yani bir seri başlatayım istiyorsanız. Oradan devam edin. Videolarda iyi izleniyor yani. Daha iki gün iki gün önce attım, bir sekiz kişi mi ne izledi? İyi izlendi. Ee, sağ olun. Şuraya bir şey atalım. İş yanımızda zaten gol. Evet. O maçımızı da yendik. Dediğim gibi hani video fikri verebilirsiniz. Hepsine bakacağım zaten teker teker. İstediğiniz oyunlar onların hepsini e, çekeceğim. E, bir de diyorum ya kulüp kuralım mı? Hani ister misiniz kulüp kuralım? Kulüp adı vesaire. Ee, bir de artık yani artık büyük bir aile olacağız. Neredeyse iki yüz abone olacağız. Bunları o yüzden söylüyorum. iki yüz abonede ben diyorum ki bir Instagram hesabı açayım. Oradan da videoları paylaşayım. Ama iki yüz abonede. Bunları yapmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Hem yorumlara yazın. Hem de son videoma like atın. Bir de kanala abone olun. Bunları yaparsanız ben bunları yapacağım. Bak söz veriyorum, yapacağım. Evet. E, video bu kadardı. Daha böyle deneme videolarını istiyorsanız e, like atıp abone olabilirsiniz dediğim gibi. Herkese görüşürüz.